Alevler çıktı, yoğun duman yükseldi, binalar hasar gördü. İsrail on sekiz yıl sonra ilk kez başkent Beyrut'taki Dahiye mahallesinin dışında bir bölgeyi vurdu.
عماد ضربوا على الباص.
Kola mahallesindeki bina hedef alındı. Yerel medya saldırıda Cemaat-i İslami'nin bir mensubunun hedef alındığını öne sürdü.
فقع. هيا حد الضرب دغري.
Filistin Halk Kurtuluş Cephesi ise saldırıya ilişkin açıklama yayınladı. Saldırıda üç yöneticisinin öldürüldüğünü duyurdu. İsrail Bekaa Vadisi'nde vurdu. Baalbek bölgesinde düzenlediği saldırıda en az yirmi bir kişi hayatını kaybetti. kırktan fazla da yaralı vardı. Lübnan'ın güneyinde Ayn Delep bölgesi de İsrail'in hedefindeydi. Oradaki saldırıda da çoğu sivil yirmi dört kişi hayatını kaybetti. Sidon kenti yakınlarında düzenlenen saldırıda ise yirmi dokuz kişi yaralandı. Hizbullah'ın kullandığı iletişim cihazlarının patlatıldığı on yedi Eylül'den bu yana yüz dördü çocuk, yüz doksan dördü kadın olmak üzere toplam bin yüz yirmi dört kişi, bin yüz yetmiş dört kişi İsrail saldırılarında öldürüldü.
صورنا ديك ما دحيت الجامع.
İsrail Lübnan'daki suikastlarına da devam ediyor. Savaş uçakları El Baas kampını vurdu. Hamas'ın Lübnan lideri Fetih Şerif Ebu El Emin de hayatını kaybetti. Hamas El Emin'in ölümünü doğruladı. İşgalci İsrail ordusu Suriye-Lübnan sınırındaki Cideydit Yabus sınır kapısını da vurdu. Ölü ve yaralılar olduğu belirtildi. Çok sayıda ambulans da sınıra sevk edildi. İsrail Devlet Televizyonu ise İsrail'in Lübnan'a sınırlı kara operasyonu düşündüğünü yazdı. Habere göre A B D bu plana karşı çıkıyor, İsrail'e baskı yapıyor. Sorunun diplomatik yollarla çözülmesini istiyor. İsrail ise olası kara operasyonuyla Lübnan'ın güneyinde bir tampon bölge kurmayı amaçlıyor. Hizbullah da İsrail'e karşılık vermeye devam ediyor. iki İHA ve otuz beş füzeyle saldırı düzenlendi. İsrail'in kuzeyinde uyarı sirenleri çaldı. on füzeye müdahale edildi. iki İHA da helikopter ve savaş gemisinden atılan füzeyle düşürüldü.
عماد ضربوا على الباص.
فقع. هيا حد الضرب دغري.